Kim var şu an?
Daha sonra
Alo, Discord'dakiler. Alo, Rami.
tazminat davalı, davalarında özellikle ben çok karışmıyorum. Bir kısmında sonradan haber oluyor. Öyle mi? Yoksa bundan sonra farkında mısınız?
Dava açmayın derim.
Geri alın dediğiniz oldu mu?
Alırım tabii.
Şu ana kadar bir şey yok anladığım kadarıyla ki davalar devam ediyor.
Hayır. O tür şeyler varsa. Mesela adam kahvede bana veriyor, veriştiriyor.
Herhangi bir
Önüme geliyor şeyler. Reddediyor.
Bulgur. Başkanım, bulgurdan tamamen bulgur. Yüzde yüz bulgur. Bisküvi diyoruz.
Alakam yok.
Rami şu videoya bak lan. Ya oğlum.
At bakayım. Ne attın sen bana?
Vergini ödüyorsun.
Baba ne oluyor ya? Bana ne izlettiniz amına koyayım ya? Dur.